Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan, yepyeni bir Growtopia bölümüyle de karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugün sizlerle beraber boş sohbetler edeceğiz. Öyle duyuru falan yapacağım, bir iki duyuracağım bir şeyler var. Ee, öyle de biraz takılacağız, oynayacağız, eğleneceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle duyurmak istediğim ilk şeye geçelim. Ee, yarın, yani bugün günlerden ne bakıyorum hemen, kusura bakmayın. Bugün cumartesi, yarın, bugün bu akşam, cumartesi akşamı göreceksiniz. Videoyu zaten yarın, yani pazar günü de e, yeni bir video çekeceğim. Volkan Günay World'ündeki biliyorsunuz World adımız Volkan Günay beyler. Şöyle giriyorum. Volkan Günay World'ünde biliyorsunuz en son scam yemiştim. Buradaki Z Jammer, P Jammer ve şurada Night makine vardı. Şurada. Vuramadım bak. Şurada vardı. Hepsi çalındı. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Yapacağımız bir şey yok. Biliyorsun Mannequin projemizi yaptık. E, önce bundan konudan bahsedeyim. Sonra proje konularına geleceğim zaten. En yakın zamanda su Z Jammer, P Jammer yerine dolduracağım zaten. Birkaç plan yaptım çünkü. E, ondan sonra beyler, e, buraya zaten Night Makine veya Nothingness almayı planlıyorum. Hayırlısı. Burada bir sürü arkadaşımız donate yaptı. Şimdi göstermeyeceğim çünkü zaten yarın videosunu çekeceğim. Hepsine teşekkür ediyorum. Yarın e, beyler videosunu çekeceğim, haberiniz olsun. Sonra aa geç kaldım falan demeyin yani. E, yarın bunların hepsinin işte tek tek açıp açıp okuyacağım. Videolarınızı çekeceğim. Yarın bir de Dare videosu çekeceğim. Yani yarın Dare videosu gelmez. Şu yüzden gelmez. Dare biraz daha kapsamlı olduğu için işte mesela istekleriniz var, yapacağım falan, uğraştıracak, yeni wordler atacağım. Birkaç kişi konuk olabilirim, bilmiyorum. Ee, çeşitli olabilir bir yüzden. Dare videosu birazcık gecikebilir. Gecikmezse yarın hem donate hem Dare videosu gelebilir arkadaşlar. Ee, ondan sonra bakalım başka ne açıklayacaktım size. Ee, bu arada world'ümüzün adı Volkan Günay arkadaşlar. Gelmeyi de unutmayın. Ee, siz geldikçe, ne bileyim, donate yaptıkça veya isteklerinizi oraya sundukça ben kendimin geliştiğini umuyorum. Kendimin geliştiğini farkına varıyorum arkadaşlar. Şimdi Gunay Farm'a gidelim. Gunay Farm'da bu arada biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Gunay Farm'da tabii en son bütün farmable itemlerimizi satmıştık. En son bunlar kaldı. Sharp Bus'lar, birazcık birazcık Venüs, birazcık Black Rock'lar, üstte Black Rock var. Ve bu kadar kaldı. Şurada da Golden Block'lar var. Golden he. Ee, proje şimdi biliyorsunuz ben yaklaşık olarak bir buçuk hafta önce, bir hafta önce Mannequin projesine başlamıştım. Ee, Mannequin projesi bitti arkadaşlar, görüyorsunuz dört günü var. Hani bunun videosunu çek yoll-, yollamayacağım. Sadece bu videoda duyurmak istedim. Zaten video başında proje bitti diye koyarım büyük ihtimalle. E, dört günü kaldı arkadaşlar. dört gün on dokuz saat, bir sürü yaklaşık olarak altmış yetmiş tane Mannequin C D oldu. Bunlardan toplam yüz V L belki gelebilir. Belki de yetmiş seksen V L. Hayırlısı, sıkıntı yok. Ona bayağı bir uğraşmıştık ama sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar dedik ki hangi projeye başlasak hani. Sonuçta bir projemiz yok. Bu arada envanterim acayip dolu. Nedense bu kadar ya, bazı Growtopia oynayanlar şu anda içinizden vardır garanti. Ben böyle envanterimin her türlü eşyadan olmasını çok seviyorum. Mesela atıyorum, mesela bir world yapacağım, tamam mı? Tek tek iki saat gidip yepyeni eşyalar almama gerek yok. Mesela world yapıyorum, atıyorum mesela İşte Gunay Farm saf şöyle uydurdum mesela, atıyorum mesela. Hemen iki dakikada mesela şunu şunu koyuyorum mesela. iki saat mesela gidip House Entrance aramıyorum. Envanterimi açıyorum işte. Şunu mu koyacağım? Zıplatacağım mı? Fire Hydrant mesela koltuk mu koyacağım? Bunlar var. Mesela couch da var. Nerede? Koltuk var. Böyle her türlü eşyadan olmasını seviyorum, bilmiyorum. İnşallah ileri zamanlarda iyice e, profesyonel şekilde oynarsam bu oyunu, V L M olursa buralarda Ice Dragon'lar falan da her türlü eşyada bulunacak. Bildiğin koleksiyon yapıyorum şu anda, her türlü eşyadan bulundurmaya çalışıyorum işte. Ya, gemim olsa şuradan store'dan kaç K gem istiyor? Bakın on K gem istiyor, on, on tane daha yer için. Bayağı genişlettim çünkü bakıyorum. yüz on altı yer var beyler, yüz on altı yer var, hepsi dolu işte. Böyle seviyorum, bilmiyorum yani. Şunları kıralım. Bu seed'de hayrına kime giderse, envanterimiz dolu çünkü alamayacağız. Hayrına kim geliyorsa bu world'e gelebileceğini çek sanmıyorum. Uydurdum çünkü ismi. Neyse, bu world'e girelim. Şimdi e, Gunay Farm'a girdik arkadaşlar. E, dediğim gibi e, Mannequin projemiz bitti. Dedim hangi projeye başlasam başlasam. Ben dedim ki Cow, yani inek projesine başlayayım. Sonra inek projesi için Mass Rich'te biliyorsunuz projeler var arkadaşlar. Mass X L Rich. Burada projeler var. Baktım şöyle, şurada inek var, bakın göstereceğim şimdi sizlere. İnek var. Diyor ki yüz tane Ice Block Seed, yüz tane de Chest Seed'i. Şimdi Chest Seed'i ayrı bir proje, yani chest ayrı bir proje. Tamam dedim, ilk önce chest yapayım o zaman dedim. Far bakın görüyorsunuz seksen sekiz tane Ice Block var. Şu an Gunay Farm'da da yaklaşık olarak bir otuz tane C D ekili Ice Block'un. Ee, hepsini kıracağım, birazcık çoğaltacağım, yüz C D yapmaya çalışacağım. O yüz C D yaptıktan sonra onlar duracak. Şimdi Golden Block için Pardon abi, niye arkadaşların yerine görmelerini kapattın? Ee, sonra konuşalım videodayım. Ee, şimdi görme ayarımı niye kapattım? Buradan videoyu izleyeceksin zaten biliyorum Can. Teşekkür ediyorum. Yeniden de e, niye kapattım? Çünkü bazen böyle geliyorlar bir anda falan. Bak M S G atıyorsun mesela, ben de sana cevap veriyorum. O şekilde bence daha iyi yani. Ben eskiden Growtopia oynarken de böyle yapıyordum. Ee, bir çok sıkıntı olmadığı sürece. He, bakın arkadaşlar, chest içinde yüz gold block seed istiyor ve bunlar istiyor. Bunlar zaten kolay olduğu için ben bunları hiç saymıyorum bile. Bunlar çok kolay kasılacak şeyler. Hani çok kolay bu alınabilecek şeyler. yüz gold block seed istiyor. Farkındaysanız bende de elli gold block seed var. Bu proje biraz daha kolay olacak çünkü yaklaşık olarak elli gold block seed bir de yetmiş ice block seed sonra proje bitiyor. Sadece hep hani süreleri, hani ağaçlarının bir gün iki gün beklemesi kalıyor hep. Bütün malzemeleri tamamlanıyor. O projede kolay bitecek. Mannequin'den birazcık en azından V L kazanırsam, çünkü scamlendim biliyorsunuz. Hiçbir şey alamıyorum. En azından yakında Harvester gelecek diyorlar. Harvester'da küçük bir etkinlik arkadaşlar. Şöyle mesela farmable itemleriniz var. İşte Black Rock, Venus, Pinball, Sharp Bass, bir sürü farmable'ınız var. Ağaçlarını kırdıkça bir kek geliyor böyle. Harvester etkinliğinde sadece bu kek geliyor, yalnız haberiniz olsun. Kek geliyor. O kekleri de böyle dönüştürüp birleştirip falan Zeus yapabiliyorsunuz. Zeus'larda tam bilmiyorum, eskiden iki buçuk sene önce iki yirmi diamond lock'tu. Yani bilmiyorum, pek de emin de değilim. Ama zor tabii ki yapılması. Bayağı bir eşyalar geliyor, gerekiyor, kekler gerekiyor, uğraşman gerekiyor. Tabii eskiden yirmi diamond lock'tu. Şu anda ne kadar bilmiyorum ama hani bir iki diamond lock olacağını zannetmiyorum. En az vardır sekiz dokuz diamond lock. Onu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizinle beraber yaparsam zaten videosunu da çekeceğim. Ya da takılırım yani, ama çok güzel bir item. Şöyle tutuyor, bir dakika. Varsa göstereyim. Zeus diyeyim. Yok arkadaşlar, burada da hiçbir şey yok. Yapmamış. Zeus'a adam world yapmış. Nice. Şöyle bir elinde normal ortada bir şey tutuyorsunuz arkadaşlar. Yanda da iki tane yıldırım gibi bir şey böyle. Zaten atınca da böyle vurunca da focus gibi vuruyor aynı. Yıldırım çarptırıyor yani. Bence çok güzel. Bu arada Zeus öldüğün Zeus abi. Nice hocam. Message'e gelelim arkadaşlar yeniden. Valla çok hızlı konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Alışkınım artık böyle konuşmaya. Ee, dediğim gibi bu önce chest, chest yapacağım. Sonra ardından da ee, kov yapacağım arkadaşlar. Bundan da birazcık V L gelecek. Belki yüz elli iki yüz V L'ye doğru gidebilme şansımız var. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Volkan Günay World'üne gelip isteğinize bağlı olarak donate yapabilirsiniz ama kesinlikle donate yapın diye zorlamıyorum. Bunu unutmayın. Ama kesinlikle dare yapın arkadaşlar. İstek isteyin. Çünkü fazla isteyen olmamış. Baktım fazla isteyen olsun. Bu videoyu yükledikten sonra gelin birkaç şey daha isteyin ki ben yarın videosunu çekebileyim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Unutmadan söylüyorum, World'ümüzün de, World'ümüzün ismi Volkan Günay. Like atmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Bye bye.